Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlere Bosch kombimiz var. Onda E A arızası oluşuyor. Bu normalde sıcak suda fazla yapmıyor ama normal kaloriferde yaptığı için bunun çözümüyle ilgili kombimizi açacağız, temizliğini yapacağız, tekrar kapatacağız. Eğer bunun bakımını yapmayınca zamanla bu şekilde bir sıkıntı oluşuyor. Şimdi bunu hep beraber size nasıl açıldığını, nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi öncelikle kombimizi açacağız. Önce şu altta iki tane vida var, onları çıkartacağız. Bir de şunu çıkartacağım. Şunu aşağı doğru kaydırıyoruz. Normalde kombinin bakımı yapan arkadaşlar var. Videolarda izlemiştim ben. Fakat nasıl açıldığını falan göstermiyordu. O yüzden ben de tam olarak bilmiyorum ama şu şekilde açılıyor herhalde. Şimdi aşağı kaydıracağız bunu. Sonra biraz daha... Heh. Bu arada tabii işlemlerimizi yapmamadan önce sigortamızı kesinlikle kapatıyoruz. Sonra hafif çektikten sonra kendimize doğru açıyoruz. Bu şekilde gözüküyor. Şunları tekrardan yerine takalım ki şurada dilleri var. Kopmasın. Şimdi şu vidaları açacağız. Üstten alacağız şeyimizi. Şimdi kombimizi açtık. Onu yukarı doğru dili var. Onu ben size göstereceğim. Oradan alacağız. Şu şekilde dilleri var. Alttan kastırsak gelecek. Şu şekilde kombimizi açtık. Bunları sağlam bir yere koyuyoruz ki düşmesin.
Kombimizin içi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi normalde şu altta yanan e, küllerin, yani atıkların olduğu şey var. Bunu temizleyeceğiz. Daha sonra şu e, borular kısmını sökeceğiz. İçindeki şeyleri çıkaracağız. Şurada da nasıl çıkacağı yazıyor. Sonra şunun içinde biraz dolmuş arkadaşlar. Bunu çıkarıp boşaltacağız. Tekrar şurada bir eşanjörümüz var. Onun da içini temizleyeceğiz. Bu şekilde. Şimdi normalde ben size bunun şu borunun nasıl söküldüğünü falan göstereceğim. Şimdi arkadaşlar elimizde iki tane malzeme var. Bir tanesi şuraya gelen zaten. Şunun hafif tırnakları var. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bunları hafif sağa kastırıp dışarı doğru şu şuradan kurtarıyorsunuz. Dolayısıyla boşta kalıyor. Bunu da şuradan yukarıdan hafifçe ittiğiniz zaman şu iki parçayı çıkartıyorsunuz. Bunlar basit çıkarması. Ama dediğim gibi ilk başta bu parçayı çıkartın. Şu siyah olan şurada zaten. Bunların içinde daha sonra temizleyeceğiz. Bir sonraki aşamamız bunların kablolarını çıkartmak arkadaşlar. Şimdi kabloların yerleşmesi şu şekilde. Bir tanesi şurada duruyor. Bunu vidasını çıkardık. Şurada soketli olan var. Bu soketlerin klipsleri var arkadaşlar. Bunlar iki tane var. İkisini şöyle geriye doğru çektikten sonra çekiyorsunuz. Çıkıyor. Bir tanesi şurada topraklama var arkadaşlar. Bunda bir tane klipsi var. Şu arkaya doğru çekiyorsunuz. Şuradan çekiyorsunuz. Ee, bir yerde zaten bir tane şu maviye giden şu yeşil yeşil kablolu olan var. Bir tanesi de şurada tekrar yeri var. Aşağı doğru gidiyor. Ondan söktüğüm soket. Onları soketleri bu şekilde zarar vermeden koyuyoruz. Daha sonra borularımızı hafifçe çektiğimiz zaman alıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Altta da bir tane şeyimiz var. E, contamız var. Contayı alıyoruz. Yalnız şunlar ağzı eğri olduğu için şurada hafif sallayıp çıkarıyoruz. Şu şekilde çıkıyor. E, bu bujilerin tırnakları zamanla oksitlendiği için bunları ince bir zımparayla daha sonra temizleyeceğiz. Ateşlemede sıkıntı olmasın diye. Bunları dikkatli bir şekilde koyuyoruz. Daha sonrasında şurada bir tane zaten yeri olan bir parçamız var. Onu alıyoruz. Bunu takarken de şu şekilde burada aparatı var. Yeri var. Onu takıyoruz. Bunu alıyoruz. Bir de içinden ne çıkıyor? Şöyle bir aparatımız var kilo şeklinde. Bu gördüğünüz gibi kireçlenmiş. Bunları temizleyeceğiz. Bu zamanla şu kazanın çevresine yapışıyor. Çıkıyor. Şöyle çıkmıyor yani daha doğrusu. Orada yapışık kalıyor. Bir de şurada diğer buji kablolarımız var. Yani buji derken e, ateşlemeyi sağlayan kablolarımız var. Bunu da arkaya şu şey, şu öne gelecek şekilde bunları söktük. Şuraya koyduk arkadaşlar. Karışmasın diye. Şimdi içinde normalde bunun bir tane daha mekanizma var. Şurada gördüğünüz yaylı mekanizma. Ama bunu biraz yapıştığı için çıkması zor. İçine biraz su dökeceğiz. Çıkarmaya çalışacağız. Tekrardan ben size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar içindekini zor da olsa çıkardık. Bayağı bir kireç tutmuştu.
Ayrıca şurada iki tane vida olan bir kapağımız var. Onu da çıkardık. İçinde biraz altı bu yanmadan dolayı tozlar dökülmüştü. Onu da temizledik. Daha sonra içinde güzelce bir temizleyeceğiz. Borumuz bu şekilde burada duruyor. Gördüğünüz gibi içeride çok büyük bir, şöyle göstereyim, kireç parçaları var. Onları teker teker elimizle aldık. Zor çıktı. Şimdi tekrar çıkan parçaları limonlu ve sirkeli, limon tuzu ve sirkeli suda iyice bir kaynatayım ki vidaları şey bayağı bir kireçlenmişti. beş dakika kaynasın. Ondan sonra tekrar soğuduktan sonra yerine takacağız. Arkadaşlar bu arada e, cihazlarımızı e, sirkeli, karbonatlı ve limon tuzlu suyla temizledik. Daha sonra da üzerine bir zımparayla zımparaladık. Gayet temiz oldu. Üstündeki kireçler gitti. Şu altında kireçler vardı. Onlar da gitti. Şurada gayet iyi oldu. Bunu da temizledik. İyi bir şekilde zımparaladık sonra da. Şu normalde esnemesi lazım arkadaşlar. Şu şekilde yayıcı zaten. Gördüğünüz gibi o yay mekanizması kolay hareket etmesi lazım. Şimdi bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Bir sonraki aşamada şurada bir tane e, şeyimiz var. Şu şekilde bir haznemiz var. Haznenin altı zaten boş. Bir tarafta da vidası var. Vidası ufak bir vida. Onu söktük. Daha sonra şu üstünü çıkardık. Üst taraftaki pompayı. Şu alt taraf arkasında bir hortum var zaten. O da normalde şu arkaya gidiyor. Onu da şu şekilde aldık. İçini temizleyeceğiz bunu da. Bu da gayet şey oldu bayağı. Kovamızı aktaralım şu şekilde. İçi bayağı kirli bunda. Bunu da bir güzel temizleyeceğiz. Sonra tekrardan yerine takacağız. Şimdi arkadaşlar şunu temizledik. Şu şekilde yayın esnemesi lazım. Bu gayet iyi oldu. Bunu da temizledik, zımparaladık güzelce. Daha sonra <clears throat> şunu uclarını şu şekilde zımparaladık. Bunu da temizledik şöyle ki daha iyi ateşleme yapsın diye. Şunları yıkadık. Şunun içinde temizledik. Şimdi şuradan başlayacağız tekrardan. Ee, şunun ufak bir vidası var arkadaşlar. Göstereyim size. Bunu monte edeceğiz. Şu hortumu önce yerine sokalım. Şurada yerine geliyor. İçine girecek. Evet. Girdi. Daha sonra şunu en son sokarız. Şunu yerine oturtalım. Zaten bir tane yeri var orada. Bir tane vidası var şu şekilde. Vidamızı da alalım.
İşte tornavidamız vardı. Şu ince uç olur herhalde. Şimdi şurada bir tane vidamız var. Onu monte edeceğiz. Ki alttan tutuyor. Kımıldamamasını sağlıyor. Hafif tatlı bir sık arkadaşlar. Sonrasında şu zaten hortum şunun içine gidecek. Bu şekilde. Şunu da şu şekilde yuvasına monte ediyoruz. Şu şekilde yerine taktık arkadaşlar. Şimdi tekrardan şu şurada bir hazne var arkadaşlar. Onun vidası bu. Onun için temizleyelim şu şekilde. Şimdi monte edeceğiz yavaş yavaş. Şu haznenin içinden şeyler çıkıyor. Şu içini temizliyoruz. Şu şekilde. Bunları monte edeceğiz. Kapatıyoruz. İçini temizledikten sonra normal yıldız tornavidayla her zaman vidaları yerine oturduktan sonra sıkıyoruz ve tatlı bir şekilde bunu sıktık. Bu da tamamdır. Şimdi sonraki aşama onu taktık. Üstümüzü takacağız. Üst şeyi takmak için de önce şunları takmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu tertemiz oldu arkadaşlar. Şöyle içine yavaşça bırakıyoruz. Daha sonra üstüne de şunu bırakacağız. Şu şekilde oldu. Bundan sonrası Şunu arkadaşlar, bunu da takıyoruz. Zaten normalde şeyin şu contanın yerleri var burada. Hafif eğerek sokuyoruz ve tamam oluyordu. Bundan sonraki aşama arkadaşlar, hava ve şu aparatımız. Bunu da güzelce bir yıkadık. Şurada tırnağı var zaten. Önce şunu takacaktık, unuttuk. Şurada tırnağı var arkadaşlar. Tırnağı buraya giriyor. Eğer aşağı düzgün bir şekilde takmazsanız oturmuyor. Tamam, şu anda oldu. Şimdi ateşleri takalım. Bu da tamam. Contamızı taktık. Bir sonraki aşamamız şu havalandırma arkadaşlar. Bunda iç taraftan biraz balata spreyi sıktım, temizledim. Şu alt tarafı da şu alt tarafı da kurulayalım. Biraz yıkamıştım ben bunu. Alttan biraz balata spreyi sıktım. Şu şekilde yerine oturtuyoruz. İyice oturması lazım arkadaşlar. Ki şu şekilde oturttuk. Vidamız da şuradaydı. Bunu da takacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu sıkacağız şimdi. Anahtarla.
Bu da tamamdır. Sonraki aşamada şu ateşlemelerin başlıklarını takıyoruz. Onu da taktık. Şunu da takalım. Hepsini taktık sağlam şekilde. Sonra şurada kablolarımız vardı. Bunları da takalım. Şunu takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Sonrasında şu yeşil olan kısmın vidası vardı. Bunu taktık arkadaşlar. Sonrasında şurada bir tane şuraya gelen yuvamız var. Şöyle. Bunu da taktık. Buraya şu kahverengi oluyordu. Şu diğer başlığı da şuna takacağız. Ateşleme. Şimdi burası tamam. Geriye şu borumuz kaldı. Bir de şuradaki borumuz kaldı. Onları taktıktan sonra işlemimiz tamamlanmış olacak. Şu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle. Şurada şöyleydi. Şimdi bunu şöyle takacağız. Tamam. Şu aşaması da şöyle oturdu yerine. Bu da tamam arkadaşlar. Şurada bir topraklama fişimiz kaldı. Onu unutmayalım. Evet. Şu anda eksik bir şeyimiz kalmadı. Kapağımızı kapatacağız. Gazımızı vereceğiz. Sigortamızı açacağız. Yalnız şurada bir tane filtremiz var. Onun zamanla dolduğunu söylüyorlar. Şöyle. Kapatmadım hemen. Şöyle. Onu da temizleyebiliriz.
Şimdi normalde şurada bir tane filtre oluyor ama arkadaşlar bu normalde çok kirlenmiyor. Açarsanız da ana vanayı kapatıp ondan sonra e, burayı açın anahtarla. Onun dışında şu anda yapacağımız başka bir şey yok. Bütün kapılarımızı taktık. Kontrol ettik. Şimdi tekrar kapatmadan evvel bir çalıştıralım. Ondan sonra tekrar vidaların hepsini kapatacağız. Şimdi şu tırnaklarımıza koymuştuk arkadaşlar. Tırnaklarımızdan çıkarmadan evvel vidalarımızı alalım yalnız. Vidalarımız şunlar da herhalde. Tornavidalarımızı alalım. Şimdi şu şekilde dikkatli bir şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Yok, önce yukarı takıyorduk. Yukarı takıyorduk. Şimdi tekrardan kontrol ediyoruz arkadaşlar. Borularımızı taktık. Ee, havalandırmamızı şey taktık. Vidalarımızı taktık. Elektrik ve gazı zaten kapatmıştık en başında. Kontrol ediyoruz. Eksik gedik bir şey kalmasın diye. Şu anda bir şey yok. İnşallah sıkıntı olmadan çalıştırırız. Şurada yerler var arkadaşlar. Üstten demiştik zaten çıkartırken de bu şekilde asıyoruz. Şunları geçirdikten sonra bırakıyoruz. Evet. Şu vidalarımızı sabitleyelim. Aynı şekilde. Tabii şarjı daha kolay oluyor. Çok kastırmadan yapıyoruz ki. Bir sonraki aşamada dediğim gibi arkadaşlar şunu yaptıktan sonra vidalarımızı alttan takacağız. Şu şekilde yerinden çıkartıyoruz.
Şöyle. Alttan geliyor, üste doğru itiyoruz. Ve vidalarımızın yerleri şuradaydı. Bunlardan çok kasmadan takıyoruz. Şimdi bunları taktık arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntımız yok. Önce biraz e, gazımızı açalım. Sonra elektriğimizi verelim. Şimdi şu şekilde arıza veriyordu. İçine su dolsun. Şimdi resetleyelim makinamızı. Bu arada suyu boşalmıştı için, onun için biraz su basalım alttan. Su basma şeyine. Suyu boşalttığımız için su kalmamıştı arkadaşlar. Kombimizin bakımı bu kadar arkadaşlar. İnşallah siz de kendi bakımınızı kendiniz yapabilirsiniz. Çünkü diğer türlü mesela ilk başta şeyde mesela biz bundan üç dört sene evvel bakıma geldikleri zaman hatırladığım kadarıyla üst taraftaki kireci temizlemişlerdi ama alt tarafı kireci temizlememişlerdi. Dolayısıyla böyle parmak başı kadar e, kireç içinde oluşmuş. Yani maalesef servis diye çağırıyorsunuz ama onlar da çok ilgilenmiyorlar. Bu şekilde yapabilirseniz en, en iyisi e, hem masraftan kurtulmuş olursunuz hem de kendi e, kendiniz ne temizlediğinizi görürsünüz. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.